Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Stars'ın bölüm 3'ünü çekeceğim, bölüm 4'ünü çekeceğim arkadaşlar. Özür dilerim, 3 dedim yanlışlıkla. Bölüm 4'ünü çekeceğim arkadaşlar. Ben Shorts bölümünde size ona tam tamına 5 like dedim. Ama siz 6 like attınız. Ben 5 like atarsanız saat 8.30'da video gelecek dedim. Ve siz 6 like attınız arkadaşlar yani. Çok iyi gidiyorsunuz. Eğer arkadaşlar herhangi bir videoya, çektiğim videoya 10 like gelirse tabii ki de bu sefer Brawl Stars bölümünü çekeceğim. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Ve yorumlara da hangi video çekeyim, hangi Brawl Stars mesela hangi karakterlerle kupa kasayım, yani yorumlara yazın yani. Şimdi başlayalım arkadaşlar isterseniz. Şimdi 930 taşım oldu arkadaşlar benim. 930 elmas oldu. Şimdi 1200 diğer pas gelecek ve son 8 gün 16 saat kaldı arkadaşlar. O pası muhtemelen ben açacağım yani. O pası da açacağım. Ve arkadaşlar oyuna başlayalım şu an. Evet, başlayalım. Şimdi buradan ne karakteri alalım? Hadi bu sefer bal kabağı alalım. Hadi bal kabağı alalım. Hadi bakalım bal kabağıyla oynayalım şu an arkadaşlar. Hadi bakalım. Seçilsin ara. Hadi bakalım. Seçilsin haritalar. Gelsin güzel bir haritalar. Oy. İCX o geldi. Şu kar topunda şu hareketi yapacağım. Yapamıyorum abi ya. Abi onu yapmak için yani çok zor abi. O kadar zor ki. Yani onu yapmam, yani çalışmam lazım. Şöyle atladım. Koş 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 koş. Şöyle kaydım, tamam. Güzel. Ve bitirdim. Şimdi sesini biraz kısalım. Çok ses açık. Tamam, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, böyle bitirdik. Burada bir tane ejderha var ve o giremedi maalesef. Bakalım şimdi ne gelecek. Heyecanla bekliyoruz. Haydi bakalım.
Block Dash gelsin ya. Ya da lazer ya da bombardment ya da lavaland da olabilir. Yani uzay da olabilir. Bir şeyler gelsin. Rocket Rumble geldi. Ya bunda bizim adamlarımız bari şey çıkmasın. Affedersiniz de salak çıkmasın ya. Salak çıkınca zorlanıyoruz abi. Bazı oyuncular yani zekası çıkmıyor yani. Bak mesela bana ateş ediyor yani. Böyle bir şey var mı ya? Gideceksin kendi rakibine ateş edemiyor mu? Bize niye ateş ediyorsun? Ana neyse öldüm. Abi ya ne yapıyorsunuz oğlum? Oğlum ne yapıyorsunuz? Koruyun orayı. Oraya koruyun. Abi bir dakika bir dakika. Bir dakika şuraya alalım ben. Şuraya alayım ben. Tamam. Buraya aldım. 7-5 oldu şu an. Oo. Oo. Ben buraya alır mıyım? Abi hayır, ben buraya alacak gibi gözükmüyorum hiç. Abi tüh be. Şu an 5-4 öndeyiz. 5-5 oldu. Abi ya. Görüşürüz. Abi bana ne nasıl ne ara ateş etti oradan? Gel lan buraya. Hayırdır lan sen. Tamam. Abi 7 oldu, ne alaka? 7 ne alaka? Abi hayır. Hayır, kazanmamız lazım bu maçı. Hayır, düştüm. Abi biz kaybettik. Net kaybettik ya. Abi biz net kaybettik oğlum. Biz net kaybettik abi ya. Bir dakika abi. Biz net kaybettik abi. Tüh be. Kaybettik abi ya. Üf, neyse bir şey olmaz, daha ilk el. İlk maçtı. Hadi bakalım. Bir daha girdik. Abi arkadaşlar bu arada yorum yazın yani. Yorumlara yazın yani ne video çekeyim yani. Hadi güzel bir harita gelsin. Kesin Cannon Clip gelecek bence. Floor Flip mi geldi? Bir dakika. Gate geldi. Kar topu geldi.
Abi bunu yapamıyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar bunu yapan var mı yani? Yorumlara yazın. Yapabiliyorsunuz mu yani bu hareketi? Yorumlara yazın. Abi ping bayağı bir şu an çoğaldı. Ping şu an 126, 200 falan. Abi bu arada bir kere ping bana 500'lerde falan olmuştu. Oynayamamıştım ping'de. O kadar çok ping oldu ki bende. Abi ya ping kasıyor abi, ping kasıyor. Tüh be. Abi ping var arkadaşlar. Ping var abi ya. Ping var. Ping var. Ping olmasa ben bu maçı alırdım ya. Ping bir aralar çok oldu. Ve bu maçta çok oldu. Evet. Bir 10 maç atacağım ya. Bir 15 dakika çekeceğim videoyu. Evet. 15 dakikada bitireceğim yani. Humble Stumble geldi. Hadi bakalım. Atladım. Düşmeyeyim bari. Düşmedim. Çok iyi. Şuradan geçebilir miyim? Aa, geçmem lazım buradan. Tamam geçtim. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Buradan da geçmem lazım benim. Hayır hayır hayır. Abi geriye dönmek istemiyorum. Geriye dönmek istemiyorum. Geriye dönmek istemiyorum. Abi abi hayır ya. Şuraya bir geçemedim ya, lanet olası. Oh be. Sonunda geçtim. Ama abi biz geçene kadar bitirdiler ki bunlar ya. Yok arkadaşlar, biz geçene kadar bunlar bitirdi abi ya. Oo. Başka bir karakter alacağım ya. Şuradan şunu alayım ya. Bunu alacağım. Tamam, bunu aldım. Hadi be abi açıl ya. Of, internet çok kasıyor arkadaşlar. Tamam açtım. Hadi bakalım.
Ve Paint Splash geldi. Paint Splash. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar abone sayımızı 7'ye yükselttik. Onu bir 10 yapalım ya. Onu bir 10 yapalım. İlk önce bir 10 yapalım da. Sonra 15 falan yaparız herhalde abi. Arkadaşlar videoyu izliyorsanız abone ve like atmayı unutmayın yani. Videoyu bedavadan izlemeyin. Abone ve like de atın. Yorumlara size göre hareket edeceğim. Yorumlara da yazın. İhtiyaç olan şeyleri yorumlara yazın. Soru sormak istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ya da ne falan çekeyim yazın yani. Bunları yazın yani. Ben size cevap vereceğim. Hadi bakalım. Abone sayımızı da 10 yapalım arkadaşlar. 10 yapalım abone sayımızı. Evet, bu maçı bitirdik. Güzel bir şekilde. Ve kar topu geldi. Abi niye blok dash çıkmıyor? Şu hareketi yapacağım artık. Bu hareketin yapma şeyi geldi yani artık. Hop. Oo, üzerinden geçtim ama atlayamıyorum. Atlayamıyorum abi oradan ya. Oradan atlasam süper olacak. Zıplasam oradan öyle süper olur. İşte ben onu istiyorum. Ama yapamıyorum maalesef. Sadece üstünden geçebiliyorum. O kadar. Haydi bakalım. Şöyle bir dönerek. Çok dönerek bitirdik. Çok iyi. Haydi bakalım. Bu maçı da kazandık. Düşün aşağı. Düşün düşün düşün. Düştüler aşağı. 8 kişi kaldık. Blok dash gelsin. Bot 5 geldi. Neyse bot 5 de iyi. Bot 5'te benim birinciliğim var yani. Şöyle kayayım. Aha ne oldu lan? Kayınca bir şey <laughs> oldu o ortamda. Ne oldu anlayamadım. Abi kasma kasma kasma. Arkadaşlar oyun kasıyor ama ya. Ben oyun kasarsa oynayamam ki.
Allah Allah oğlum ya. Pink olmasın. Pink olmasın. Lütfen. Tyler Fall geldi. Allah'ım delireceğim. Bir kere de Block Dash gelsin. Block Dash hiç gelmiyor. Şuradan bence. Ay. Yanlışmış orası da. Vallahi yanlış da düşecektik. Şöyle kaydım. Oo, adamda abi adamda şey var. Adamda dükkanda bir tane 400 elmas 400 taşa satılan bir tane nadir bir karakter vardı. O var. Adam onu almış. Neredeydi o? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Bakın bakın. En arkada. En arkada değil de en arkanın bir önünde. Gördünüz mü? Adam 400 elmasa adını bilmiyorum ama şey yapmış. 400 elması almış. Haydi bakalım. Cannon King geldi. Koş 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 koş. Abi çarpmasın bana. Yes, çarpmadı çarpmadı çarpmadı. Koş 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 koş. Run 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 run. Aa! Hayır ya. Şu toplar çok sıkıntılı. Toplar çok sıkıntılı. Toplar hep vuruyor. Toplar hep vuruyor. Bakın arkadaşlar. Abi kayma be. Şuradan hadi be, atlayamadım neyse. Kazanacağım gibi duruyor. Şuna kaydık. Ah be, kayamadık. Ve kazandık. Evet, kazandık. Bunu da kazandık artık. Block Dash ne zaman çıkacaksın abi ya? Block Dash ne zaman çıkacaksın? Block Dash ne zaman çıkacaksın abi ya? Bu el Block Dash çık bari ya. Arkadaşlar bu arada 1000 elmasa dükkanda Anubis var. Anubis efsanevi. Ama ben o 1000 elmasa Anubis'i almayacağım. Brawl Pass'e pasa biriktireceğim. Yani mantıksız yani, zaten efsanevi çıkar yani pastan illa bir tane. Yani bir tane efsanevi almak bence daha mantıksız diye düşünüyorum. Yorumlara yazın. Sence Anubis mi alayım yoksa yok yok ya da şey alacağım.
Pas alacağım. Pas pas. Evet, pas alacağım abi. Pas en iyisi bence. Şu akan şeylerden de atladık. Hadi iki kişi eğlendi şu an. Abi şuradan akacak. Şuradan akacak. Arkadaşlar bu meyve suyu turuncu gibi şeyler var ya. Onlar da hızlanıyor belli bir sürede. Bakın şu an yavaş ama hızlanıyor onlar da. Fark ettiyseniz. Abi kasma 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 kasma. No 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 no. No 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 no. Ah be. Tüh be. Neyse orada abi orada şey olsaydı var ya çok iyi olurdu. Arkadaşlar şundan bahsediyorum bakın. Adam bu nadir puppeti almış. Puppeti almış 400 elmas. Ve burada da Anubis var. Görüyorsunuz mu? Anubis'i ben almayacağım. 1000 elmas olursa da. Ve arkadaşlar son bir maç daha atalım. Sonra bitirelim videoyu bence. Çünkü video zaten 16 dakika oldu. Bitirelim videoyu bence. Hadi abi ya, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Oo, bu açılana kadar. Tamam, açıldı. Arkadaşlar umarım uzun videolardan sıkılmıyorsunuzdur. Yani hep uzun videolar çekiyorum ama yani inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Arkadaşlar yorumlara da yazın. Yani böyle kaç dakika video falan çekeyim onları da yazın. Evet, payın şıplaş geldi bu arada. Ah be. Oradan zıplayacaktım. Abi az taraf var. Az taraftan gitmek mantıklısı bence. Abi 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 abi. Ya abi ya. Ay şu bana çarpmadan geçmem lazım. Neyse geçtim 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 geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Abi oyun çok kötü kasıyor bu arada ya. Çok kötü kasıyor abi oyun. Tüh be. Hadi. Yes, geçtim geçtim geçtim. Ve kayarak geçtim. Oo, korsan var. Özel olarak korsan var. Korsan giremedi dedim. Evet, girememiş. Yani hiç görmedim yani onu şeyde. Süpermen var. Abi ben Süpermen'i çok istiyorum ya. Ama çıkmıyor ki. Ben Süpermen'i çok istiyorum.
Efsanevilerden bence en iyisi Hayalet var ya arkadaşlar. Dead Fred. O da bende var zaten. Siz yorumlara yazın. En çok sevdiğiniz efsanevi ne? En çok sevdiğiniz spesyal ne? Bana göre en çok sevdiğim spesyal karakter Dragon. Yani ejderha kısacası. Ejderhayı bence ben en çok ejderhayı seviyorum. Siz ne en çok sevdiğiniz spesyal ya da efsanevi karakter ne? Yorumlara mutlaka belirtin abi. Mutlaka belirtin. Evet, şu an 0-0 gidiyor maç. Şöyle vurdum topa. Hadi be. Oradan sekmeseydi belki. 0-0 gidiyor şu an maç. İki takım da birbirine gol atamıyor derken bizim takım gol yedi. Hadi bir tane gol atalım ya. Hop. Hadi be. Hadi gol olsun oy. Ah be, gol olmadı be. Hadi gol olsun şu artık. Gol. Gol istiyoruz. Gol istiyoruz. Bütün toplar onların kalesinde şu an. Defans yapıyorlar şu an. Hadi. Hadi 1-0 bitmesin bari bu maç. 1-0 bitmesin bu maç. 1-0 bitmesin, bir tane gol atalım. Ay galiba evet 2-0 oldu. Kesinlikle yendiler yani. O 3-0 yendiler. Üçüncüyü de atmışlar. Görmedim. Abi ne ara bir anda iki kere attı işte. Evet arkadaşlar, burada video sona erdi. Çok güzel oldu bence video. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.